Akne hastalığı bizim oldukça sık gördüğümüz bir cilt hastalığıdır. Toplumun ortalama olarak %85'i hayatının bir döneminde akne ile ilgili problem yaşıyor. Bu da oldukça sık bir oran. Genellikle görülme yaşları 30 yaş altı, bazı hastalarda daha ileri yaşlarda da akne problemi görülebiliyor. Akneye kesin neyin sebep olduğunu bilmiyoruz. Ancak bir takım mekanizmaları, akneye sebep olan bir takım mekanizmaları biliyoruz. Bu da cildin yağlanmasının artması, gözeneklerin tıkanması ve bu bölgede bakterilerin yerleşerek iltihaplanmaya neden olması. Akneye baktığımız zaman bir takım hormonal bozuklukların bunu arttırabildiğini görüyoruz. Bazı ilaç kullanımlarının yine akneye neden olabildiğini, yanlış kozmetik kullanımının kozmetik aknesi dediğimiz bir tabloya neden olduğunu ve bunun da tipik bir akne tablosu oluşturduğunu görüyoruz. Aknede bizim için önemli olan tedaviye erken dönemde başlamak. Tedavide gecikildiği zaman ciltte bir takım iz oluşumları oluyor ve bunların tedavisi de akneden biraz daha uzun sürebiliyor. Bu nedenle bu sıkıntı yaşanıyorsa mutlaka en kısa sürede bir uzman doktora başvurarak gerekli tavsiyelerde bulunulması gerekiyor. Akneli hastaların yağlı gıdadan uzak durmasını tavsiye ediyoruz. Ayrıca stresli ortamda bulunmaları yine akneyi şiddetlendirebiliyor. Hasta başvurduğu zaman, akne şikayetiyle başvurduğu zaman gerekli görürsek bir takım tetkikler istiyoruz. Onun dışında hastanın şiddetine göre, hastalığın şiddetine göre dıştan bazı tedaviler ya da ağızdan ilaç kullanımları öneriliyor. Yine akneli hastaların ciltlerinin özelliği göz önüne alınarak özel ürün kullanılması gerekir. Normal ürün kullanımları bile tek başına bu hastalarda akneyi şiddetlendirebiliyor. Cildin temizliği ve nemlendirilmesi tedavide çok önemli destekler. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.